Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Five Nights at Freddy's.
iki. Evet, önceki videomuzda hatırladığınız kadarıyla ikinci gecede Bonnie Bonnie gelmişti, bizi yemişti.
Tüyo verme arkadaşım, niye geldi? Belki adamlar ilk önce iki izleyecek, sonra bir izleyecek.
Eset ulan.
Başla.
Tamam, hadi bakalım.
Çok konuşmaya gerek yok. Ben pop ben Foxy, Foxy benim altıma ettirtiyor, başka bir karakter bile yok.
Ya çok korkuyorum ya.
Çünkü beklemiyorum zaten. Son böyle
Arkadaşlar.
kamerada mamerada da jumpscare atıyor.
Ya bana bak. Ya oynayan benim, korkan sensin. Ne? Geç, ben de korkuyorum. Aa, bunu böyle kullanıyoruz, tamam mı? Bak çözdük. Çok geldi ya, onu yumruk atarmış gibi dokunacağız.
Kamerayı çok hızlı açıyor da çok yavaş kapatıyormuş.
Tamam, çabuk şeylere bak.
Hadi Shadow Freddy.
Of, ayrılmamışlar yerlerine.
Bu kadar hızlı olmaz abi büyük ihtimalle de.
Ben de korkuyorum yani.
Puppet abi, Puppet abi.
Puppet, Puppet nerede?
Kam kaç?
Abi Puppet nerede? Puppet'ın yerini bulmamız lazım. Bir ilk geceden gebermeyelim.
on bir.
on bir mi? Ben de. on bir miymiş?
Evet. Aha Mangle.
Mangle.
Old Bonnie, Old Freddy.
E, aha! Bekle. Bu, bunda şarj yok mu? Dındırırın dırırın dırırın. Seni bir anda şey geliyor. Shadow Bonnie saniyesinde <laughs> kaçarım. Hmm.
Hadi ya Shadow Freddy gelsin. Sen orada durma Bonnie. Aha. Balon adam.
Balon boyu sal da dur bir bak.
Aha.
Window window. Çok fazla açman gerekecek kamerayı. Kursana. Çok hızlı gidiyor ya. Ya keşke radar map'i aç. Ke- keşke radar map'i.
Chica nerede? Ha bunda Chica ortalarında. Olması lazım.
Biri oynamış mı biri? yüzde doksan oynadı biri. Dur, oldlara bak, oldlara bak, oldlara.
Bazen benim
Tamam, oynayan var mı oldlarda?
Oldları sadece Freddy ile Bonnie orada.
Sar sar sar.
Puppet abi kızma abi. Aha.
Nerede? Ne oldu? Allah, Bonnie oynamış.
Gördüm.
O, o ventlerden geliyor biliyorum, sağ ventlerden geliyor.
Korkuyorum. Ay, bu şey oynamak zorundayım. Arkadaşlar bir de bugün Berke'nin yanında yanımızda Begüm var. Begüm sen de bir konuş bakayım.
Merhaba, ben varım.
<laughs> Bunu şimdi gelip
Ben Puppet'tan çok tırsıyorum var ya. Puppet.
Bu burada mıydı?
Oyun.
Oldlar burada. Foxy.
Allah çabuk maskeyi tak. Maske maske.
Ya hayır. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş.
Git yok.
Açamıyoruz. Işığı niye açamıyoruz?
Allah tak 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 kaç. Tak ve kork.
Korkuyorum ya bir yerden fırlarsa.
Allah Toy, Toy Freddy gelmiş. Çabuk kapı. Allah. Sadece böyle.
Hı.
Tırsma ya bu kadar.
Arkadaşım korkuyorum. Ya ben ha Puppet'ı unuttuk, Puppet'ı unuttuk.
Puppet'ı unuttuk, Puppet'ı unuttuk.
Şimdi kesin jumpscare geliyor. Tak tak tak. Win up, win up, win up, win up.
Kamerayla gelsene.
Win up.
Allah.
Ya benim kadar sen de tırsıyorsun değil mi?
Arkadaşlar enerji çok hızlı gidiyor. Ben onu fark ettim.
Ne enerjisi?
Hı.
He?
Ne enerjisi?
Bu ne oğlum? Görmüyor musun?
O enerji.
Flashlight.
Her şey bir şey bir şey de rahat olsa şaşarız ya.
U C ne? Gel U C N'de de var. FNAF üçte enerji yok bak.
FNAF üçte mi enerji yok sadece?
Evet.
Hı hı.
FNAF üçte enerji yok.
Ay FNAF üçü de çekeceğiz ya.
Aa, bir de bunda basılı tutman gerekiyor. Çok güzel.
Hı.
Puppet abinin enerjisi bitiyor. Biz burada keyif çatıyoruz.
Ya bir niye bir de bir biz bunu nasıl kameradan şarj ediyor biliyoruz. İki Puppet abi senin niye müziğe ihtiyacın var?
Hı.
Ee, uyuyor çünkü. Uyanıyor sonra da gelip seni yiyor.
Hı.
Yaz. Takın oraya bir tane robot.
Aha Mangle.
Mangle Ventlerden geliyor. Vent sever bilirim ben onu.
Kanka Mangle.
Mangle ne?
Ben hemen çok tırstım şey.
Ya git. Toylardan, otlardan birisi. Ot, otlardan Fox ve Puppet tırstırır seni. Allah Bonnie de gitmiş.
Aa, Bonnie oynadı, Bonnie oynadı.
Tak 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 tak. Ah. Korku, çok korkuyorum.
Mangle nerede?
Mangle. Kar, güzel kardeşim. Yerineden Allah aşkına. Işık atamıyor mu? Allah Mangle karşıda.
bir, iki, üç, dört, beş,
Dört.
Adam kadar ben de korktum.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Sonsuza kadar böyle bir... Ana! Puppet!
Puppet mıydı o?
Hepsi geldi.
Foxy. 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 Tamam, ne yapacağımız belli. Işığı, ışığı hazırlan, ışığı hazırlan, ışığı hazırlan, ışığı hazırlan. Aa, tak tak tak. Gitmiş Foxy, gitmiş Foxy.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Gece ikiden gebermeyerek inşallah bugün bu kadar.
on.
Tamam.
Ben boştan gitmiş.
Puppet, Puppet.
Kapıda bak. Hareket etmiş mi?
Puppet hareket etmiyor.
Ha pardon pardon kafam karıştı.
Çok çok stresli.
Çıkın papıt.
Oldlar burada. Buuu.
Ya bakıyor. Ee, ışık atamıyoruz maske takarken.
Burada bekliyor.
Kanka enerjiyi bu sefer çok az kullandım. Demek ki işi o kadar basmak gerekmiyormuş.
Allah geldi.
Buuu.
Diye bir şey yapıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş.
Allah gelen var, gelen var, gelen var, gelen var. Sağdan gelen var, sağdan gelen var.
Kanka puppet geldi. Puppet geldi.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi geldi.
Tamam, azıcık kalsın.
Git defol. Defol ya.
Gel. Lan Puppet'la uğraşmamız gerekiyor. Seninle mi uğraşacağız? Tak.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Garip bir şey var. Biz niye maskedeyken takamıyoruz? Maskedeyken niye kameralara bakamıyoruz ki? Evet. Hala mı oradasın arkadaş?
Abi bu ne ya? Biz paputu bekliyoruz, bunlar geliyor.
Hadi. Allah! Son saniye.
Taktım. Taktım. Taktım.
Az daha.
Kanka işte bu yüzden çıktım gibi direkt maskeyi kapat. Tamam mı? Çıktığın gibi böyle maskeyi kapatacaksın.
Hı hı. Yalnız benim, benim yerime hızlıca bastın ya. Eyvallah.
Abim. Bak bir de şöyle bir şey var.
Gerçi benden hızlı nasıl bastın anlamadım.
Az daha bak yakalandık. Az daha burada.
Kanka sen korktun, telefona attın çünkü.
Evet.
Ne,
Hadi devam. Yeneceğim onları.
ne oluyor?
Belki bekle. Bonnie.
Bu.
Sağımızda Bonnie var. It's me.
It's me.
Allah.
Ee.
Ne oluyor?
Ne?
Bu arada ben FNAF ikinin gizemli...
Bir an Freddy'nin gözünden baktık. Tamam. Hadi bakalım. Kameraları açayım.
Bakın şu anda bir şey yok.
Bak açamıyorum bir şey. Birisi geldi şu anda oraya.
O zaman takabilirsin maskeni.
Evet kesin.
Bak.
Toy oh, old beni.
Old old.
Old.
Old old aynen.
Ya karıştırdım. Ya yanlışlıkla söyledim. Hadi.
O toya benziyor mu toprak?
Tak. O tam böyle yüzüne tam böyle dimdik bak.
Birazcık geç takıyorum ama.
Ya bazı bazen şey takıyoruz. Freddy'nin gözünden görüyoruz.
Ya keşke maske takılırken kameraya bakabilseydik.
Ya aynen. Böyle bir bug, böyle bir oyun, böyle bir hile koysalarmış keşke.
Düşünsene öyle bir şey <laughs> oluyormuş.
Gitti.
Bak yapıyormuşuz.
Oh iyi.
Allah.
Evet gelmiş. Bu da oynamış.
Bu şey neydi o toy?
İki, ikili iki bunu bana daldıracaklar.
Çıkar burada.
Chica burada.
Çıkanın kafası kopmuş gibi geldi.
Foxy. Aa, Foxy.
Ağzı yanıyor.
Foxy. Foxy.
Kapa kapa kapa.
O tam üstümüze doğru.
Puppet, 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 puppet.
Puppet, puppet, puppet.
Yemin et.
Çabuk window, window, window. <gasps> Ulan son saniye.
Ne oldu?
Hadi, hadi. Ya bir Foxy, bir puppet, bir Foxy, bir puppet. Çok tırsıyorum.
Papaz mı gelmişti gerçekten?
Ay, Puppet'ın şeyi ya. Şuradan kenardaki belli oluyor. Foxy fake yemiyor ki. Ona ışık atmamız lazım.
Yiyordu.
Allah.
Yedi.
İyi yedene karşın. Puppet bize.
Ya siz neden böyle psikopatlıklar yapıyorsunuz?
Çıkar, çıkar oynama.
Foxy, Foxy yerinde. Ya Foxy. Arkadaşım Allah aşkına git. Sana ışık atmak istemiyorum. Bir bakma istiyorum. Ya git artık. Şunu bir wind uplayalım da geleceğim sana ben. Hadi, hadi, hadi. Şu geceyi de bir hele bir.
Foxy'nin jumpscare'ini yiyeceğiz var ya.
Ulan ışık atmak kolay. Basılı tutuyorsun, koyuyorsun işte ekrana.
Kesin ya.
Tamam tamam Puppet abi tamam kızma.
Allah çabuk tak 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 tak.
Allah.
Yedik yedik yedik.
Nereden biliyorsun? Ve puppet geliyor.
Atladı çünkü toprak.
Yedik.
Atladı çünkü gördüm yani.
Bunda da üçüncü gecede gittik.
Evet.
Bu oyun da burada bitmiştir.
Evet.
Aa, o e, şey bakıyor bize. Kim bu?
Old Freddy.
Old Fred Boy. Ne oldu arkadaşım? İşimiz var bizim.
Ama maske çok geç taktık ya.
Kanka ben biraz tırstın sen ya. Ben ne bileyim ben. Artık mercimek çorbasına geçebiliriz.
Sen mi? Yani evet.
Arkadaşlar bunda üçüncü gecede üçüncü geceye kadar dayanabildim. Hadi bakalım.
Neyse ben sadece ilk ikiye kadar nasıl mantıklarını biliyorum.
Bir de girelim Puppet'ın jumpscare'ını yiyelim mi?
Hayır.
Evet ya ne olur ne olur.
Asla. Asla.
Ben Puppet'ın jumpscare'ını merak ediyorum.
Ben de hadi.
Olmaz.
Ya Toprak hadi.
Olmaz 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 olmaz.
Arkadaşlara hediye olsun hadi.
Tamam hadi.
Evet.
Sırf sıfır tamam.
Ediyor.
Bekleyeceğim böyle dümdüz bekleyeceğim. Takacağım maskemi bekleyeceğim. Puppet jumpscare'ini görsünler. İki dakika bek.
Arkadaşlar sizin için hepsi.
Evet. Yoksa yani hayatta istemez.
Evet.
Evet biliyoruz oyunu. İlk defa oynamıyoruz canım arkadaşım.
Hadi.
Tamam bastım tamam.
Puppet'la ilgilenmeyeceğiz. Puppet böyle <gasps> niye müzik kutumu çalmadınız diyecek.
Puppet'ın çıkışını buradan gözlemleyeceğiz.
Evet.
Night birde zaten o kadar gelmiyorlar. Old'lar hele hiç hareket etmiyor.
Hı hı.
Sadece Toy Bonnie hareket ediyor.
Evet.
Old Bonnie burada. Old Freddy.
Chica.
Chica da orada.
Red Boy orada. Tamam. Bir bakalım bakayım Puppet'a.
Azalmıyor ki.
Azal artık. Arkadaşım madem bu kadar sonsuz şey çalıyordu. Niye en baştan yapmadın?
Aha bak şurada.
Foxy.
Bakalım yok.
Şu şeye bakalım bir. Bizim Puppet Boy.
Al. Mangle. Hadi Puppet Boy.
Gelmiyor.
Hadi gel jumpscare at.
Jumpscare.
Bir şey söyleyeceğim.
Mangle'ın şu anda Foxy'nin belirli bir gecesi vardı galiba. Ya enerjimiz bitecek ondan jumpscare yiyeceğiz. Ben öyle düşünüyorum şu anda.
Enerji bitince kim atıyor?
Heh. Hiç test etmedim biliyor musun?
Test edemezsin de zaten korkuyorsun çünkü.
Old Freddy şu anda bana dik dik bakması hoşuma
Enerjim bitiyor.
Hadi hadi Puppet beklemem beklemek istemiyoruz.
azalıyor.
Kameraya bakmayın. Enerji bitiyor.
Hayır ya. Senle mi uğraşacağım bir de ya?
Ee, neyse tak maskeyi bekle orada.
Oo, bakalım.
Mangle tamam yerinde.
Çabuk.
Toprak enerjim bitiyor.
Biliyorum.
Tamam bitiyor.
Ha, bitiyor. Birazdan birazdan yiyeceğiz kardeşim.
Seni izleyeceğim ben.
<laughs> Allah gel Mangle. Mangle diyorum işte Puppet. Puppet karşım. Çık artık. Çık derim ben.
Abi gelmiyor ya. Ne inat etti.
E niye çıkmadı bu?
Toprak enerjim bitiyor.
Oba bitti harbi. Geliyor.
Tamam.
Ha ışıldı kutusu.
Açalım gerçekten.
Aç, açılmış.
Açılmış evet. Allah orada.
Selamünaleyküm karşım.
Puppet orada.
Pardon abi, çalmayacağız.
Puppet de orada.
Abi işimiz gücümüz... Aa çıktı. Hadi. Hadi bakalım, at bakalım jumpscare'ini kardeş.
Acı, iyi Toy, Toyçik oynamış.
At.
Toyçik oynamıştı gördüm.
Nerede bu?
Eee bu Toy şey oynamış.
Hadi oğlum.
Toy Bonnie miydi Foxy miydi?
Ve geliyor.
Bonnie'miş.
Toy Bonnie.
Ve isteyerek jumpscare yiyecek olmamıza rağmen çok korkacağız. Ya.
Toy Chica'nın jumpscare'ine mi maruz kalacağız? Hadi be birader be. yüz saat seni bekliyoruz.
Gene korkutucu ama. Evet arkadaşlar.
Ben bir anda o çıkanın jumpscare'ini yiyeceğiz diye şey yaptım
Lan.
Aha.
ya. Puppet geldi. Lan. Bu ne?
Ne?
Aa mini game.
Puppet kaçma, gel buraya.
Allah Allah. Bu da ölünce niye?
Ben Henry'yim.
Şu alttaki ne? Gitmeyelim hadi. Hop izlemece.
Jumpscare ne?
Heh. Küçük bir mini game. Neyse. Evet arkadaşlar. Bu, bu, bu kadar. Bunu daha uzun sürdü. Neyse görüşürüz.